Of, nın, nin. Republic of Turkey, Türkiye Cumhuriyeti. In, de, da, deki, daki. There are a lot of information in his project about the environmental pollution. Projesi içinde çevre kirliliği hakkında birçok bilgi bulunmaktadır. At, de, da. We will come back at fourteen o'clock. Saat ikide geri döneceğiz. On, de, da, üstünde, üzerinde gibi anlamlar ihtiva ediyor. There was a red apple on the table. Masanın üzerinde kırmızı bir elma vardı. Over, üstünde, ile ilgili, boyunca. Over the last years, threats of war increased day by day. Son yıllarda savaş tehdidi günden güne artış gösterdi. Under, altında. All cats are under the fountain of mosque. Tüm kediler caminin şadırvanı altındalar. Above, üstünde. I was flying above the clouds with my big wings. Rüyamda büyük kanatlarımla bulutların üstünde uçuyordum. Below, altında. Look at the names below the text. Metnin altındaki isimlere bak. Between, arasında, arasına. The Turkish-made Bayraktar drone of Turkish military forces can fly for hours between the clouds and mountains. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait Türk yapımı Bayraktar insansız hava aracı bulutların ve dağların arasında saatlerce uçabilir. Among, arasında. What can be your future among the bad men? Kötü adamların arasında geleceğin ne olabilir? Amongst, arasında. Now I have left amongst my emotions and the huge reality. Şimdi duygularım ve dev bir, koca bir gerçek arasında kalmış haldeyim. By, tarafından, e kadar, e ile. The evidences has found by the Intelligence Service Institution of the State. Kanıtlar devletin istihbarat servisi kurumlarınca bulundu.
As, olarak, gibi. As a result, I have to work hard than this. Sonuç olarak bundan daha çok çalışmak zorundayım. With, ile, li, l. Next, the summit of migrations will being in the city with many countries by home ownership of Turkey. Bir sonraki göçmenler zirvesi Türkiye'nin ev sahipliğiyle birçok ülkeyle birlikte bu şehirde yapılıyor olacak. Without, sız siz, madan, maksızın gibi ek anlamına geliyor. I cannot live without looking at your turquoise, turquoise. O firuze gözlerine bakmadan yaşayamam. Within, de, da. Don't drink and throw anywhere, it contains heavy metal within. İçmeyin ve herhangi bir yere fırlatmayın, ağır metal içerir. Into, e, a, içine doğru gibi anlamlar veriyormuş. The universe is expanding momently. We can see this with doing a zoom into ourselves too. Evren her an genişlemektedir. Bunu kendi içimize doğru bir yakınlaştırma, bir zoom yaptığımızda da görebilmekteyiz. Onto, nin üzerine, üzerine doğru. All water has poured still onto my head when I last saw her with the water gun. Onu en son su tabancasıyla gördüğümde tüm su başıma dökülmüştü bile. During, sırasında, esnasında, süresince. During the World War One, the Ottoman Empire was the under attack on the fifty-five battlefront. Birinci Dünya Savaşı sırasında Osmanlı İmparatorluğu elli beş cephede saldırı altındaydı. Throughout, boyunca. Throughout the Istanbul Bosphorus, you can see the spectacular wooden watersides. İstanbul Boğazı boyunca muhteşem ahşap yapılar görebilirsiniz. To, e, a doğru. As much as ground floor to the sky, I felt full of your love. Yerden göğe kadar aşkınla doldum. Toward, towards. E doğru, e yönünde. The horseman went towards the Topkapı Palace from Gülhane Park. Atlı adam Gülhane Parkı'ndan Topkapı Sarayı'na doğru gitti. Inward. İçeri doğru. Accordingly, this standpoint, we start to discover inward secrets of ourselves when we research the universe. Bu bakış açısına göre evreni araştırmaya başladığımızda kendi gizemlerimize doğru bir keşfe başlıyoruz. Forward, ileri doğru. You must to go forward to reach your own rational enlightenment. Kendi gerçek aydınlanmanıza ulaşmak için ilerlemelisiniz. Onward, ileriye doğru.
The time always flows onward. You must not stand. Zaman hep ileri doğru akar. Durmamalısın. Upward. Yukarı doğru. Although there was a terrible military coup attempt against the state, there wasn't seen any upward on foreign currency. Devlete karşı korkunç bir askeri darbe kalkışması olmasına rağmen dövizde bir yükseliş görülmedi. Outward. Dışarıya doğru. Turkish cultural hinterland is improving outward day by day, especially intended for the emerging economies. Türk kültürel hinterlandı dışa doğru günden güne büyümektedir. Özellikle de gelişmekte olan ekonomilere yönelik. Downward. Aşağıya doğru. Get off the bus and walk downward from street. Otobüsten inin ve caddeden aşağı doğru yürüyün. Backward. Geriye doğru. The soldiers attacked to the terrorists suddenly and they abandoned the area backward. Askerler teröristlere aniden saldırdı ve teröristler geriye doğru bölgeyi terk etti. Homeward. Eve doğru. Turkish military forces cleaned the terrorism in the Cerablus region on northern Syria, and the asylum seekers come back homeward in peace. Türk Silahlı Kuvvetleri Suriye'nin kuzeyindeki Cerablus bölgesini terörizmden temizledi ve sığınmacılar barış içinde evlerine döndü. Leftward. Sola doğru. Look at leftward. There's a big dolphin. Sola doğru bak. Büyük bir yunus balığı var. Rightward. Sağa doğru. When you go on rightward, you will see the Horasan signboard on the way. Sağa doğru devam edince yolda Horasan tabelasını göreceksiniz. Seaward. Denize doğru. When I am very bored, sometimes I throw the several stones seaward. Canım sıkıldığında bazen denize doğru birkaç taş atarım. Wayward. Yola doğru. The dog escaped suddenly wayward. Köpek aniden yola doğru kaçtı. Southward. Güneye doğru. Turkish tanks are moving southward. Türk tankları güneye doğru ilerliyor. Northward. Kuzeye doğru. They tried to do a buffer zone northward. Kuzeye doğru bir tampon bölge yapmaya çalıştılar. Westward. Batıya doğru. Syrian refugees are escaped from war westward. Suriyeli mülteciler batıya doğru savaştan kaçıyorlar. Eastward. Doğuya doğru. The building can be constructed eastward because there is a big apt place. Bina doğuya doğru yapılabilir çünkü orada uygun bir yer var.
Windward, rüzgara doğru. Open your mind wings, the holy divine windward. İçindeki kanatları ilahi rüzgara doğru aç. Skyward, gökyüzüne doğru. Meanwhile, a light ball reached between the clouds skyward strangely and I have shocked. O esnada bir ışık topu garipçe gökyüzüne doğru bulutların arasına ulaştı ve ben şok oldum. Along, boyunca. She never stopped along the way. Yol boyunca hiç durmadı. Alongside, boyunca ile birlikte. Along, boyunca. Along with, ile birlikte. Please come here along with your passport and visa. Lütfen pasaport ve vizenizle beraber buraya gelin. Around, etrafında, civarında, yaklaşık. There are around seven billion one hundred twenty-five million people in the world accordingly to Wikipedia. Wikipedia'ya göre dünyada yaklaşık yedi milyar yüz yirmi beş milyon insan var. Round, çevresinde, etrafında. I have a lot of unnecessary people round me. Etrafımda çok gereksiz insanlar var. Like, benzer, gibi. The wetness on your eyes are like the sunny day of the oceans. It's ready for storm. Gözlerindeki nem okyanusun bir güneşli günü gibi. Fırtınaya hazır. Unlike, nin aksine. Our grandfather had the sky blue eyes unlike our brown eyes. Kahverengi gözlerimizin aksine büyük babamızın gök mavisi gözleri vardı. About, hakkında. As regards, gelince ile ilgili. Concerning, ile ilgili. In reference to, e dair, e hakkında, nin hakkında. Regarding, ile ilgili. Related to, ile ilgili. Evet, bunlar hepsi about'la eş anlamlı diyebiliriz. What about, ne hakkında? Concerning, ile ilgili. How I explain you, I don't know that what I am feeling concerning your amazing beauty. Hayret verici güzelliğinle ilgili ne hissettiğimi nasıl açıklayacağımı bilmiyorum. Regarding, ile ilgili. For, için. It's only for you. Bu sırf senin için. Against, e karşı. I'm against the badness, not bad ones. Ben kötülüğe karşıyım, kötülere değil. Through, nin içinden, den geçerek, sayesinde gibi anlamlar veriyormuş.
The radio has broken while we were going through the tunnel. Tünelin içinden geçerken radyomuz bozuldu. From, den itibaren. I can read your mind from your eyes. Ben zihninizi gözlerinizden okuyabilirim. Up, yukarı, e kadar. Şems Tebrizi says always try climb up to stars. Anyway, you will be rise. Daima yıldızlara ulaşmaya çalış. Hiç olmazsa yükselirsin der Şems-i Tebrizi. Down, aşağı. My nephew Said Mirza threw down the butter knife from balcony, and it broke the windshield of my father's car. Yeğenim Said Mirza balkondan kahvaltı bıçağını aşağı fırlattı ve bıçak babamın arabasının ön camını kırdı. Up to, e kadar. He went out up to the mountain with his bike. Bisikletiyle dağa kadar çıktı. Down to, e kadar. My motivation didn't fall down to do a mistake. Motivasyonum hata yapacak kadar düşmedi. Except, den başka, den hariç. Except for, istisna. With the exception of, istisna. What does money matter except the quantity? Paranın ne önemi var, miktarı hariç. Excepting, hariç. Excepting last growth figures, I don't see the future for world peace. Son gelişen figürler hariç, dünya barışı için bir gelecek görmüyorum. Away from, den uzakta. My house is away from the sea. Evim denizden uzaktadır. Out, dış, dışarı. Get out, çık dışarı. Out of, den dan, dışında. Out of the center of our big garden, there are some wild animals. Büyük bahçemizin merkezi dışında bazı vahşi hayvanlar var. Outside, dışarıda, dışında. There were a lot of fishes outside of the fishing net. Balıkçı ağının dışında birçok balık vardı. Amid, ortasında, arasında. The pineal gland is amid our brains and it excretes the D M T hormone. Epifiz bezi beynimizin tam ortasındadır ve D M T hormonu salgılar. Amidst, ortasında. The seed is amidst of apple. Tohum elmanın ortasındadır.
Following, sonrasında, arkasında, nokta noktayı izleyen gibi manalar katıyor. Following day, which is gone bad, you always see the goods. Kötü giden, kötü giden günün ardından her zaman iyilerini göreceksin. Then, den, dan gibi ek anlamlar veriyormuş. Although he called with their names, my grandfather used to say me back ever, and he used to like me different more than the others. Herkesi isimleriyle çağırmasına rağmen büyük babam bana hep bey derdi ve diğerlerinden daha bir ayrı severdi. Near, yakın, yakında. She was not near to me, and they say, if you are away from eyes, then you are away from the heart too. O bana yakın değildi ve derler ki gözden ırak olursan gönülden de uzak olursun. Beside, yanına, yanında. My mobile phone is beside her. Telefonum onun yanında. Aside, yanında, kenarında. There is a buttermilk and doner bread aside the table. Masanın kenarında döner ekmek ve bir ayran vardı. Next to, bitişik, adjacent, yan yana. Adjoining, bitişik, yan yana. Aside, yanında. Beside, yanına, yanında. Bordering, sınırlayan. Close, yakın. Near, yakın. Neighboring, yakın gibi anlamlar veriyormuş, benzer anlamlar next to ile. His house is living next to my house. Onun evi benimkinin hemen yanındadır. In front of, önünde. Then I gathered my courage and I said I love you in front of her. Sonra tüm cesaretimi topladım ve onun önünde seni seviyorum dedim. Behind, arkasında. There was a big relationship behind that issue. O meselenin arkasında büyük bir ilişki vardı. Inside, içerisinde. Don't look at my body. Skin is dry skin. The soul is essence of blood inside of it. Tenden sual etme, ten kuru tendir. Can onun içinde gevheri kandır.
और नहीं है सारे शहर एक हसी है, सारे शहर और नहीं, सारे शहर, सारे और नहीं है, सारे शहर एक तारे ही है, सारे शहर, सारे और नहीं है, सारे शहर एक तारे।